Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, basınımızın güzide mensubu, kıymetli misafirler ve sevgili öğrenciler. 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma programımıza hepiniz hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Destanı'nı yazanlar. Ey şerefinin ölçüsü, tarihin ufuklarına sığmayan kahramanlar. Ey yüreği avucunda, kefeni sırtında olanlar. Er oğlu er, yiğit oğlu yiğitler, şehitlerimiz, gazilerimiz, binlerce kez selam olsun sizlere. Ey Türk milletinin şan ve şerefine leke sürdürmeyenler, ey tarihin koynunda Türk adını altın harflerle yazdıranlar, onurlandıranlar, selam olsun sizlere, binlerce kez selam olsun. Tüm şehitlerimiz, İstiklal Marşımızın ölümsüz şairi Mehmet Akif için bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Yurdumun üstünde sen en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Yok, ırkıma yok izmihlal, hakkıdır hür yaşamış. Bayrağımın hürriyet, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal, hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Öğrencimize teşekkür ediyorum.
Birinde kimi zaman kızgınlığını, kimi zaman üzüntüsünü, kimi zamansa kanlı bir siperin arkasındaki bir kahramanlık hikayesinin en acı noktalarını anlatır. Almamış, İstiklal Marşı Türk milletinin malıdır demiştir. Mehmet Akif yaşamı boyunca hep mütevazi bir hayat sürmüş ve bunu rahmetle anılmak, ebediyet budur anma Mehmet Akif emanetin bizimle.
Teşekkür ediyor ve Nilay'a başarılarının devamını diliyoruz. Onlar Akif'in mısralarına, sesleriyle can verdiler. Bizim yüreğimizin bam teline yeniden, yeniden dokundular. İstiklal Marşı'nı ezberden güzel okuma yarışmasında bize unutulmaz dakikalar yaşattılar. Geleceğimize teşekkür ediyoruz. Programımızın bu bölümünde ödül törenimiz yer alıyor. İstiklal Marşı'nı ezberden güzel okuma yarışması birincileri Ecrin Konuk, Pazaryeri İlkokulu, Nisanur Tuncel, Atatürk Ortaokulu. Öğrencilerimizi buraya alıyorum ben. Ahmet Tunahan Acar, Farabi Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi. Ayrıca ilde yapılan yarışmada, kompozisyon yarışmasında dereceye giren Nilay Avcıoğlu. Ödüllerini vermek üzere ilçe kaymakamımız Sayın İbrahim Özder'i davet ediyorum.
Bütün dünyaya küskündüm. Dün akşam pek bunalmıştım. Nihayet bir zaman kırlarda gezmiş, köyde kalmıştım. Şehirden kaçmak isterken sular zaten kararmıştı. Pek ıssız bir karanlık sonradan vadiyi sarmıştı.
Bir daracık evimde oturup Derdim dökecek bir vefalı yarim gerek. Oturup derdim dökecek bir vefalı yarim gerek. Dünya derler o da fani, toprak ağır vermez yani. Hasta düştüm ilaç hani, bir vefalı yarim gerek. Hasta düştüm ilaç hani, bir vefalı yarim gerek.
Aşk boyadı beni kâne. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Nerede bir tanem neyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Nerede bir tanem neyledi. Tozarı yollar gibi, gah akarım seller gibi. Gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Nerede bir tanem neyledi.
5-10 gün oldu ki mutada inkiyat ile ben. De İstanbul'un kenarı demek. Sokaklarında gezilmez ki yüzme bilmeyerek. Adım başında derin bir buhayre dalgalanır.
Gelir dar başıma, dar başıma. Zaten gelir dar başıma, zaten gelir dar başıma, dar başıma.
Hay sesinin dindiğini. Bu heyulaya da bir kerecik olsun bak bir, ebediyen duyayım kabrine nur indiğini.
Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca taşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı dedilir.
Gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah.
Öteden saikalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin.
Koydular beni, of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğim eyvah.